Cumhuriyet Bayramı'nın doksan sekizinci yıl dönümünü kutlamak amacıyla hazırladığımız programa hoş geldiniz. Bugün yarınlarımızın mimarı Mustafa Kemal Atatürk'ün bize Cumhuriyeti armağan edişinin doksan sekizinci yıl dönümü. yirmi dokuz Ekim bir doğum günüdür. Çağdaş bir ulusun doğum günü. Bir çağdaşlaşma projesinin büyük bir atılımının başladığı gündür. Biz Cumhuriyet'le buluşuyor, onunla yaşıyoruz.
Programı arz ediyorum. bir. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı. iki. Günün anlam ve önemini yardımcısı Mehmetcan Kırılmaz'ın konuşması. dört. Şiirlerin okunması. beş. Müzikli oyunlar. altı. İlçemizde ve okulumuzda yapılan yarışmalarda dereceye giren öğrencilerimizin takdimi. yedi. Korodan şarkılar.
Her yıl yirmi dokuz Ekim'de milletçe, gururla ve her geçen gün daha da büyük bir coşkuyla kutladığımız bir milli bayramımızdır. Bu bayram bizim için önemli ve değerli bir gündür. Cumhuriyet sayesinde özgürlük ve eşitlik gibi kavramları tanımıştır. Büyük liderimiz Atatürk'ün de dediği gibi Türk ulusunun yaratılışına en uygun olan yönetim şekli Cumhuriyet'tir. Cumhuriyet sisteminde egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Atalarımız bu uğurda uzun yıllar savaşmış, kanlarını, canlarını bu uğurda feda etmişlerdir. Biz de onlar sayesinde rahat, huzurlu, mutlu bir yaşama kavuştuk. İşte bu yüzden Cumhuriyet Bayramı bizim için en önemli bayramdır. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Değerli meslektaşlarım, sayın veliler ve sevgili öğrencilerimiz. Ulus olarak büyük bir zaferle sonuçlandırdığımız Kurtuluş Savaşımızı yeni, güçlü bir devletle ve Cumhuriyet yönetimiyle taçlandırışımızın üzerinden doksan sekiz yıl geçmiş bulunmakta. Bizlere Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün armağan etmiş olduğu Cumhuriyet, Türk milletine bırakılmış en büyük miras ve vazgeçilmez bir değerdir. Atatürk'ün yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde Cumhuriyeti ilan etmesiyle birlikte ulusumuz, ulusal bir devletin onurlu ve özgürce düşünebilen haklara sahip yurttaşları haline gelmiş, devletin tek ve gerçek sahibi olmuştur.
Sevgili öğrencilerimiz, bugün devlet sosyal, laik ve özgür bir ülke halinde ise, bugün bu okullarda bu eğitimi özgürce alıyor iseniz, bunu Cumhuriyet'in kurulmasına ve Cumhuriyet'in kurucusu Atatürk'e borçlusunuz.
Bayrağım Atatürk'ten emanet, kırmızı bayrağım gökte dalgalanıyor. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza dek onu koruyacağız. Tek bayrak, tek yürek, kuruldu Cumhuriyet. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız.
İstanbul Boğazı'na demirlenmiş namlularını saraya çevirmiş düşman askerlerinin sokaklara gezindiğine bakarak geldikleri gibi giderler diye bilen Mustafa Kemal geliyor.
Yolcu bastığın toprakları tanı, düşün bu topraklar için altında yatanları diyebilen vatanı kurtarmaya inanmış olanlar geliyor.
Deyince aklıma Kurtuluş Savaşı'ndan sonra Türk milletinin uygarlık yolunda ilerlemesi için
Düşmanlarımız paylaştılar kafalarında bu aziz vatanı. Anlayamadılar bu topraklar için toprakta yatanı. Vatan için bıraktık şöhreti, makamı, cumhuriyeti böyle kurduk.
Asker yoktu, silah yoktu, para yoktu. Kaçmadık cepheden, yılmadık düşmandan. Çiğnetmedik vatan toprağını, Cumhuriyeti böyle kurduk.
Yakışmazdı bize esaret, damarlarımızdaki asil kandan aldık cesaret. Düşmanları bastırmadık toprağımıza nihayet. Cumhuriyeti böyle kurduk.
Seninleyiz yüce atam, seninle güldü bu güzel vatan. Parıldayan güneş gibi alev alev yaktın gönülleri. Sana selam, sevgi sana, bütün cihan saydı bu milleti. Parıldayan güneş gibi alev alev yaktın gönülleri. Sana selam, sevgi sana, bütün cihan saydı bu milleti. Mustafa Kemal özgürlük demek, en güzel şarkıdır dudaklarda. Yine başımıza
Cumhuriyet Bayramı var. Türk milleti sen de övün. Türk milleti sen de övün. Göğe öpsün tüm bayraklar.
yirmi dokuz Ekim bizim şanımız. Hasan Tahsin'le başladı destanımız. Seyit Onbaşı yüklendi memleketi. Fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür.
Ereğli İlkokulu. İstiklal Marşı için rahat.